Osmanlı hakimiyetine Mekke ve Medine girdikten sonra hac yolculuğunda İranlı hacılar da Osmanlı topraklarından geçerek gidiyorlar.
Evet.
Tabi Osmanlı'la İran arasında mezhep farkı var. Yalnız şunu söyleyelim, hep programımızda da söylüyoruz. İran'daki devlet de Türk devleti, Safevi devleti, Osmanlı'da Türk devleti. Yani ikisi, hatta Safevi devleti Anadolu Türkmenlerin kurduğu bir devlet. 1568'de 2. Selim zamanında, yani Kanuni'nin oğlu zamanında İranlılar hükümdarı tebrik etmek için geliyorlar. Aynı zamanda da vezirleri Masum Sultan'ın hacca gitmek niyetinde olduğunu söylüyorlar. Tabii 1569'daki hac için izin istiyorlar. <laughs>
Ne oldu?
Yani yemek yiyişinize gülüyorum da. <laughs>
Nerede? Demin pas. Allah Allah. Siz de yarım saat sonra mı şey yapıyor?
Tabii
Ya bu saatlerde insan böyle hani sinir bozukluğuna <laughs> dönüşüyor.
evet. Şimdi
Bu Tahmasp zamanı mı?
Tahmasp zamanı, yani İran'ın Şah İsmail'in torunu.
Şah İsmail'in torunu değil mi?
Torunu yani önemli torunudur oğlum.
Torunu mu oğlu mu?
Torunu.
Torunu tabii. Yalnız onun o Şah İsmail dedin ya, Türk devleti diyor, çok iyi şair o adam.
Tabii.
Hatayi.
Bir iki mısra okursanız Şah İsmail'den.
Şah'ın bahçesinde men garip bülbül. Neyleyim nideyim halim pek müşkül. Koparmadım asla kokladım bir gül. Kafir olduysam imana geldim. Lafa bak.
Evet.
Koparmadım asla kokladım bir gül. Kafir olduysam imana geldim. Onun bütün divanı böyledir.
Şah İsmail. Evet.
Çağdaşı Yavuz tam tersidir. Farsça divanda var ama Türkçe'de vardır.
Farsçadır.
Mesela Yavuz'un çok güzel bir beyti vardır.
Türkçe çok az şiir var.
Her gece altın benekli, altın benekli asumaneler giyip şimdi çehre pirezen olmuştu oynarşım benim. Ama o Yavuz'un sırtında şiir pençe çıkar ya, şarbonumsu bir şey galiba o.
Hı hı.
O şiir pençe için yazılan şiir sonraki dönem olabilir.
O onun değil diyorlar.
Değil diyorlar.
Evet.
Nasıldı o?
Şiller. Şiller pençeyi.
Nasıldı o? Onun başı vardır. Dur.
Didemi.
Mevdumi dideme bilmem ne füzun etti felek.
Deme. Münetti felek.
Sinemi kıldı füzun, eşkimi hun etti felek.
Felek.
Şiirler pençeyi kahrımdan olurken lerzan, beni bir gözleri ahuya zebun etti felek.
Evet.
Çok güzel bulmuş.
Namık Kemal filan diyenler de var.
Şerefler şiir. Namık Kemal falan duydum ben de onu. Namık Kemal veyahut Tanzimat döneminde falan denirdi.
Güzel bir şiir.
Yani şiirler, aslanlar pençeyi kahrımdan olurken lerzan, kahreden pençemde titrerlerken beni bir gözleri ahuya zebun etti felek. Beni bir ahu gözlüye felek bağladı, muhtaç etti. O ahu gözlüğü sırtındaki şey.
Onu çok yorum yapılıyor. Hatta o ahu gözlü İran diyorlar. Mesela böyle yorum yapanlar da var. Yani o bir kadın değil, İran'ı simgeliyor. Yani İran'a.
Ama zebun etti diyor, esir etti demek istiyor.
Yani işte öyle çok yorum var ama dediğiniz gibi yani bu Yavuz ama çok, çok güzel bir şiir ama büyük ihtimalle Yavuz'a ait değil.
Hayır.
Ve şeyi de söyleyelim bak mesela şunu ben söyleyeyim.
Evet.
Biz genelde Osmanlı açısından baktığımızda Safeviler bizim düşmanımızdır.
Hı hı.
Ama genel Türk tarihi açısından baktığınız zaman Şah İsmail bir Türk hükümdarıdır. Yani ve büyük bir Türk hükümdarıdır.
Tabii canım, Türk hükümdarı, tabii tabii.
Yani bunu söylemek lazım. Ben bir Osmanlı tarihçisi olarak bunu söylerim.
Tabii canım, şey değil.
Yani çünkü çok şeydir.
Tabii tabii tabii.
Yani sanatkar yönü yanı sıra ve İran'ı Türkleştiren hükümdardır, onu da söyleyelim.
Tabii.
Yani onun döneminde çünkü İranlılar sevmezler o açıdan.
Bunlar Türkiye'de, İran Şah İsmail'i pek şey.
Sevmezler.
Yıllar önce bak, 26-27 sene önce Tahran'dayım. O işte inkılap dedikleri o devrim yeni olmuş falan. Bir gün bir Tophane Meydanı vardır orada. Bir şey bakıyorum. Eskicide, sahaf yani. Güzel bir minyatür, birkaç yaprak başında. Aa şunu alayım dedim. Fiyatı o zaman çok şeydi ihtilalden sonra falan. Alıyorum, adam peki dedi. Baktı o arada. Aa dedi, sizin dedi Selim diye bir şahınız varmış dedi. Evet dedim. Bizim de bir Şah İsmail, bir İsmail diye bir şahımız varmış dedi. Bu adam kitapçı.
Hı.
Evet dedim. Aa dedi, sizin Selim dedi o İsmail'i yenmiş dedi Çaldıran diye bir yerde. E bonjour dedim yani. Şeyden. Aa dedi, karısını da esir almış Taç Hatun'un dedi.
Taçlı Hatun.
Taşlı Hatun. E dedim, ben bunu sana satmam dedi. Herif satmadı. Çok güzel bir 16-17 minyatürüydü. Yüzyıl minyatürüydü.
Birkaç yıl önce, 2 yıldı galiba, bizim milletvekilleri İran'a gittiğinde yine bunun tartışması oldu. İranlı milletvekilleri Çaldıran'ı biz kazandık diyor. Bizimkiler biz kazandık diyorlar. O zaman diyorlar saraydaki taht neyin nesi?
Ha.
Tabii o taht o sonra 18.
O taht çok son o. Birinci Abdülhamit'e gelmiş o.
yüzyılda gelen bir tahttır.
18. asırdır.
Ama şey tabii, nereden geldik biz buraya? Karıştı şeyler.
O kadar şey gibi Tahmasp'tan geldik.
<laughs> Tahmasp. Tahmasp'tan ha. Şimdi 1568'te İran Safevi elçisi hükümdarın huzuruna çıkıyor ve şey istiyor. Yani vezirimiz ertesi yıl hacca gidecek. Çünkü üst düzey
Yavaş yavaş anlat, yavaş yavaş söyle.
İran'ın 2 numaralı adamı Masum Sultan.
Ha.
Hacca gitmek için izin istiyor. Şimdi tabii bizim mesela belgelerimiz var. Yani burada Mühimme Defter adı verdiğimiz onun Osmanlı Divan-ı Hümayun'unda yani dönemin Bakanlar Kurulu'nda tutulan kayıtlar. Burada
Yahu şunu açıkça söylesene. Hükümet kararları.
hükümet kararları. Evet.
Hükümet kararları.
Yani şimdi
Bak Pelin Hanım'ı okuyabiliyor musunuz onu?
Okumaya çalışıyorum.
Çok güzel bir yazıdır o, divani yazı.
devlet izin veriyor ve tabii şöyle bir problem var.
Hı hı.
Bir, İran veziri Osmanlı topraklarından geçip hacca gideceği için bölgede aksama olmaması lazım. Yani Osmanlı'nın zayıf gösterecek bir durum olmaması lazım. Hemen Şam, Van, Halep, Erzurum gibi sınır eyaletlerine emir gidiyor.
Evet.
İşte İran veziri gelecek, yolculuğu iyi geçsin ve sınırdan girer girmez bizim askerlerimizi görsün. Son derece iyi giyimli ve cenge hazır olduğunu görsün, kafirin gözü korksun diyorlar. Yani bu şekilde yorumlanıyor. İki, bu vezir niye hacca geliyor aylar önceden? İkincisi şu, yani bu kadar 7-8 ay önceden hacca yolculuğa çıkmasının sebebi ne? Herkese emir veriliyor, bunu takip edin deniliyor. Ve Masum Sultan Tahmasp'ın adına Kafkaslar'da fetihler yapmış. Ancak istediği sonucu alamadığı için Osmanlı topraklarında yolculuğa hacca giderken Türkmenler etrafında toplayıp yeni bir oluşum oluşturmak istiyor. Amacı o. Sonradan anlaşılıyor. Ve devamlı Türkmen aşiretlerini ziyaret ediyor. Tekkelere geziyor ve devlet artık iyice şüpheleniyor ve emirler gidiyor. Çok sıkı takip edin vesaire. En son bakıyorlar ki bu Osmanlı'nın başına bir iş açacak. Şam Beylerbeyi'ne gizli bir emir gidiyor. Bu adamı ortadan kaldırın diye. Bir gece Şam Beylerbeyi 200 tane adamını Bedevi kılığına sokuyor. Yani Arap eşkıyası kılığına sokuyor. Ve Masum Sultan eşkıya baskını sonucunda öldürülüyor. Hemen ardından bizim Ali Çavuş'u İran'a işte çok üzgünüz eşkıyalar elçi olarak gönderiliyor.
Ali Çavuş neci? Çavuşbaşı mı?
Çavuşbaşı saraydan elçi olarak gönderiliyor.
Sarayda çavuş.
Çok üzgünüz. Eşkıyalar vezirinizi katletti. İntikam alınacaktır, kanı yerde kalmayacaktır diye bir elçi gönderiyorlar. Tahmasp da elçiyi kabul ediyor ve üzerine gitmiyor. Böylelikle Osmanlı'nın aleyhine kullanılacak bir mekanizma ortadan kaldırılıyor. Aslında bu şu. Yani hep anlatılır, günümüzde de anlatılır ya bu hukuk işte kanun dışı mıdır, kanun içi midir? Devletler, yani Osmanlı döneminde de günümüzde de her zaman için kendilerine tehdit olarak gördükleri unsurları yok ederler. Yani bunun en ilginç şeylerinden birisi de bu hac yolundaki hadisedir.
Sen şurada resimleri vardı, onları bir görebilirsek belgeler olacaktır.
Evet, belgeler var.
O yazışmalarda sonunda bir minyatür var.
O minyatürde İran elçisi için izin isteme minyatürü.
İlkgün Hanım, resimleri bulabilir miyiz?
Yani 1568'de huzura çık.
Ne izni?
Yani hacca gitsin diye izin istiyorlar.
Ha, izin istiyorlar.
Yani elçi geliyor.
Resimler yok galiba.
Elçi de şapmış.
Hac cinayet diye. Yok, bu değil, bu değil.
Bu bir Kabe kervanı.
Bu Kabe kervanı eski devirlerden kalma.
Aha.
Hac cinayet diye bir resimler olacak.
Evet, bu Müneccimbaşı tarihinde hadisenin anlatıldığı yerdir.
Yani adam bunu yazmış.
Tabii Müneccimbaşı tarihinde geçiyor bu. Devam edelim İlkgün Hanım.
Yani resmi tarihe de girmiş sonra ama tabii çok sonraki devirlerde giriyor.
Tabii girmiş yani onu şey yapıyor.
Müneccimbaşı Ahmet Salih dönemi midir?
Yok, 17. yüzyıl.
17.
Hep ona gelmeye çalışıyoruz ama <laughs> bir türlü çıkmıyor.
Müneccimbaşı'nın kerameti gitmiyor Müneccimbaşı.
Evet, gitmiyor. Ahmed-i Salis döneminde tercüme ediliyor. Evet, bu Van Beylerbeyisi'ne hüküm ki diye.
Ha bu işte efendim bu şey mühimme defteri kaydı.
Aha.
Sevgili seyirciler, bu mühimme defteri dediğimiz divan kararları, yani Bakanlar Kurulu kararları. Çok güzel bir yazıdır bu yazı.
Evet.
Divani şeyle.
Çok güzel bu.
Bunu da geçelim. O da bir minyatür olacak. Son resim. Bu da onunla ilgili kararlar.
Bu da yani gönderilen emirlerin kopyalarının saklandığı defterdir bu.
Bunu da geçelim.